Bahar, Şeref'e neden seni kaçıranın ben olduğumu söylemedin?
Bahar, hatırladın mı?
Hayır. Ama inandım. Demir'in anlattığı her şeyin doğru olduğuna inandım. Neden olacak? Elfin'in hatırı için. Kardeşin yaşam mücadelesi veriyorken, sana bu kadar muhtaçken, başını belaya sokma, senden çok ona kötülük olurdu. Başka bir sebebi yok yani. Seninle ilgili değil. Aramızda geçen her ne olursa olsun, bunun bedelini Elfin ödesin istemedim.
A- anlıyorum. Başka bir sebebi yok demek. Belli ki kendimi ne affettirebilmişim ne de inandırabilmişim. Yaşattığım bunca kötü şeyden dolayı senden çok özür dilerim. Ama bana olan bu acı hislerine rağmen Elfin'i korumaya çalıştığın için teşekkür ederim.
Doğru olanı yapmak için sana olan hislerimi göz ardı etmem gerekiyordu. Herkesin iyiliği için başka bir seçeneğim yoktu.
Peki anlattığım onca şeyden sonra hiç mi bana inanabileceğin bir şey yoktu içinde? O plakçıya gitseydin Bahar. Gidip ona sorsaydın. Tamam, bana inanmadın. En azından gidip haksız olduğumu görseydin.
Boşuna uğraşma Demir. Benden daha farklı bir şey duyamayacaksın.
Gözlerimin içine bak. Ve bana doğruyu söyle Bahar. Yaşadığımız aşkın gerçekliğini, her şeyin kazadan önce başladığına dair bana hiç inanmadın mı?
Yapamam. Ne Elfin'e ne de Demir'e böyle bir kötülüğü yapamam.
Olmaz. Yapamam bunu. Aysun'a bu kadar mecbur, bu kadar sıkışmış haldeyken Demir'in karşısına çıkıp ona inandığımı söyleyemem. Kardeşinin sağlığı ikimizin mutluluğundan çok daha önemli şu anda. Benim yüzümden Elfin'e bir şey olursa kendimi asla affetmem. İnanmadım.
Abla. Ama tehlikeyi atlattı. Taburcu ettiler zaten Elfin'i. Bir iki günü toparlar. Sen de çok ilgilendin, eksik olma. Hı hı. Tabii tabii. Ne olursa haber veririm ben sana. Hazan'a selamlar.
Demircim. Sesini duyunca inip karşılayayım dedim. Hoş geldin canım, seni bekliyorduk biz de.
Aysun ne oluyor? Ben Elfin'i eve götüreceğim demedim mi? Neden benim lafım dinlenmiyor? İki dakika. Yalnız bıraktım sizi. Yangından mal kaçırır gibi getirmişsiniz kızı buraya.
Demir lütfen biraz sakin olabilir misin? Ben kardeşinin iyiliği için uğraşıyorum. Burada rahat eder, konak daha konforlu diye öyle bir teklif ettim Hacer'e. O da kabul etti. Yani mis gibi oda hazırlattım yukarıda ben Elfin için. Rahatı da yerinde. Bir tek sen şikayet ediyorsun şu an.
Kızcağız hasta haliyle sizin inadınızla uğraşamamıştır da ondan kabul etmiştir. Burada kalmak istemediğine adım kadar eminim.
Elfin gayet rahat. Git kendi gözünle gör istersen.
Ay.
Kolay gelsin pamuğum. Özledin mi beni?
Kız Allah iyiliğini versin inşallah. Aklımı alıyordun. Ne oldu? Hayırdır sen niye döndün?
Aa, sevinmedin mi yoksa beni gördüğüne?
Sevinmez olur muyum be kızım? Sensiz evin tadı tuzu yok. Ama hayırdır niye geldin sen? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok telaşlanma. Çok ağır değil ama alerjim tekrarladı. Biraz da kendimi halsiz hissedince dedim ki geleyim. Kendimi pamuğumun o şifalı, o şefkatli ellerine bırakayım. Çünkü beni ondan başka kimsecikler iyi edemez dedim.
İyi etmişsin. Tabii oralarda bulamadın kimseyi değil mi? Ama ben şimdi kızıma güzel bir çorba yaparım. Hemencecik iyi olursun. Hastalar birken ikileşti. Ama Allah'ın izniyle inşallah hepsinin şifasını veririz.
Aa, başka kim hasta?
E, Elfin'i hastaneden çıkardılar. Yukarıda Aysun Hanım'la Hacer başındalar. Onlar ilgileniyor.
Hmm. Demir ondan geldi herhalde. Elfin nasıl? Son konuştuğumuzda bayağı kötüydü.
Daha iyi, daha iyi gibi ama tedavisini evde devam edeceklermiş.
Kıyamam ben ona ya. Ama bak ben inanıyorum. Kısa sürede toparlayacak kendisini. Biz de elimizden geleni yaparız. Rahat ettiririz onu burada. O zaman sen benim çorbayı bırak. Elfin'e ne lazımsa onları hazırla. Ben seni meşgul etmeyeyim.
Olur mu öyle şey kızım? Ben ikinizi de iyi ederim. Sen hiç merak etme.
İyi bakalım. Çıkıyorum o zaman ben.
Tamam, tamam yavrum.